Yok, şimdi şey kirlenecek. Hmm. Daha yeni girmiş.
Canı mı yanıyor? Eğer şimdi konuşacaksak zaten şey olmaz. Şu an ağlıyor mu? Merkezden biz aldık Anzılha bebeği yirmi altı hafta yedi yüz gram olarak doğmuştu. Ee, şu an yüz kırk gündür bizle beraber. yüz kırk günün sonunda şu an iki kilonun üzerinde annesi tarafından beslenen sağlıklı bebeğimiz oldu. on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü kıymetli, erken gelen mucize olarak biz onları adlandırıyoruz. Ee, yüz kırk günlük mücadelesinde bizle beraber bu, e, mücadeleyi kazandı. Çok zorlu süreçlerden geçti. Uzun süre ventilatör desteği de aldı, solunum cihaz desteği de aldı.
Bir zamanda
Bebeğimiz aslında çok zorlu süreçlerden geçti. Solunum desteği, e, uzun süre aldı. yedi yüz gram bir bebek, tabii bakımı, e, tüm vücudu immatür olduğu için, olgunlaşmamış olduğu için, e, bu süreçte biz ona hem solunum desteği hem beslenme desteği birçok destek verdik. Bu süreçte dönem dönem zorlandığımız kısımlar oldu ama o da bizle beraber mücadeleyi bırakmadı. Bu sürecin sonunda kademeli bir şekilde beslenmesini artırdık. Kanguru bakımını, anne bakımını artırdık. Sürecin sonunda mutlu bir sona ulaşmaya çok az kaldı. Birkaç gün sonra bir aksilik olmazsa inşallah bebeğimizi ailesiyle beraber taburcu edeceğiz.
Getir biraz da ben süreyim. Anzılha gerçekten mucize. Ee, yani e, yaşaması e, mucize bebeklerimizden bir tanesi. Ee, bunun için çok büyük bir fedakarlık yapılması gereken bir e, bebekti. Ee, servis arkadaşlarımla beraber e, ekip olarak bir kişinin iki kişinin yapabileceği bir şey değil. Gecemizi gündüzümüze katarak e, bebeğimize baktık. E, şu anda durumu iyi.
Hapşurmaktan başladı. O altında vardı. Ee, ekstra bir sıkıntısı olmadı.
Benim de çocuklarım var. Üç tane kızım var. Ee, Allah onları da bize bağışlasın. Anzılha da bizim bebeklerimizden bir taneydi. Biz ona kendi çocuğumuzmuş gibi baktık. Sadece ben değil, ekip arkadaşlarım da aynı e, duygularla bu bebeğe baktıklarından hiç şüphem yok.
Şurada uzun süre. Hastayı fotoğrafını çek.